Aha, istikrar. Şuraya bakalım.
Benim de babam
Bu merdiven çok uzun ya.
Evet, okula gidiyorum.
Evet. Kışın zor olur. Buz tutar burada. Kaya kaya düşe düşe gelirsin.
Geliriz.
Yunus yavaşlık bak kaydı.
Hepsi alır. Evet, şimdi o koşarak çıkıyor. Çocuk.
Yunus bekle bizi lan.
Yunus yavaş.
Yunus bekle oğlum, araba gelir. Baksana şuraya. Uh. Her sabah bu çocuk buraya çıkıp inecek. Uh, yoruldum ya.
Baba buradan bisiklet gider mi böyle?
Lan bisiklet nasıl gider lan oradan? Daracık yer.
Bekle Yunus.
Bekle Yunus.
Şimdi ben de
Heh. Uh, hadi geç oğlum. Dinlene dinlene gidelim okula.
Sana, sana, sana.